Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ile Elazığ Harput Hafız Abdullah Nazırlı Eğitim Merkezi Müdürlüğü arasında işbirliği protokolü imzalandı.
Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ile Elazığ Harput Hafız Abdullah Nazırlı Eğitim Merkezi Müdürlüğü arasında protokolle eğitim, öğretim ve karşılıklı işbirliği gerçekleştirilmesi kararlaştırıldı. Törende konuşan Elazığ Harput Hafız Abdullah Nazırlı Eğitim Merkezi Müdürü Turgut Tunç, bu protokolle birlikte sempozyumlar, konferanslar yaparak hem ilmi faaliyet düzenlemeyi hem de şehrimizi alanında tanınmış ilim erbaplarıyla buluşmasını hedeflemekteyiz dedi. Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Veysel Özdemir de din görevlilerimize mesleki, akademik ve kültürel alanlarda mesleki gelişimlerinin desteklenmesi ve verimlerinin arttırılması için biz de üzerimize düşen katkıyı sunacağız diye konuştu.